Arkadaşlar, bugünkü videomuzda nasıl Roblox'a giriş yapılır ve nasıl yüklenir arkadaşlar, onu söyleyeceğim sizlerle beraber. Ee, burada Microsoft Store var. Ona bastığınızda arkadaşlar Microsoft Store'yi açıyorsunuz. Şuradan Roblox yazıyorsunuz. Roblox'a bastınız mı arkadaşlar, buradan yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben de yüklü. Şu an giremeyiz. Ee, tamam arkadaşlar. Şimdi buradan da ayarlara gireceğiz arkadaşlar. Ayarlardan da tarih tarih ve saat değiştirin. Ona bastığınızda saati otomatik ayarla olarak ayarlayı kapatıyorsunuz arkadaşlar. Değiştire bastığınızda buradan e, iki bin yirmi iki yapıyorsunuz. Şu iki bin yirmi beş olan yere şöyle iki bin yirmi iki yapıyorsunuz. Şu burada istediğiniz gibi size kalmış. Ama burası iki bin yirmi ikiden aşağısı olacak ya da iki bin yirmi iki olabilir. Sonra yaptığınızda arkadaşlar çıkıyorsunuz. Ee, bilgisayar reset atıp şeye girebilirsiniz arkadaşlar, Roblox'a. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Fazla video şey yapamadım. Ee, biraz da sizlere oyunlarımı göstereyim. Arkadaşlar Roblox videoları da gelecek. G T A beş videoları, V altı yüz doksan altı, Poppy Playtime, Car for Sale, Valorant, Hello Neighbor. Bu, bu oyun adı John Tersite, işte Marvel Rivals, Granny, Zula videoları gelecek. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın.